Frenk inciri, Opuntia ficus indica. Frenk inciri bir kaktüs türü olup mor renkli meyveler oluşturur. Hint inciri, dikenli incir, kaynana dili veya kaktüs meyvesi olarak da adlandırıldığı bilinir. Bilimsel ismi Opuntia ficus indica olarak geçmektedir. Oldukça iri ve etli yaprakları bulunur ve bu yaprakların üzerine dizilmiş şekilde meyveler meydana gelir. Yaprak ve meyveler üzerinde oldukça ince, kıl şeklinde dikenler vardır. Frenk incirinin meyveleri yenilebilir durumdadır ve şifalı özelliği vardır. İçinde bolca çekirdek bulunan meyveler taze olarak tüketilebildiği gibi meyve suyu da yapılmaktadır. Frenk inciri meyvesi yüksek miktarda antioksidanlar içerir ve bağışıklığı güçlendirir. Bağırsak fonksiyonlarını düzenleyen sindirim sistemine katkı sağlar. Yüksek potasyum içeriği nedeniyle kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu etkisi vardır. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı olur. Dikenli incir şeker hastalığı olanlarda yüksek lif nedeniyle önerilir.